Yüce Rabbim diyor ki: İnnel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. Sizin kaçmakta olduğunuz o ölüm var ya, o sizi bulacaktır. Madem ki ölüm haktır, niye Müslümanım diyen bir insan kadınsa örtüsüne dikkat etmiyor, erkekse helal harama dikkat etmiyor, namazına dikkat etmiyor, ibadetine dikkat etmiyor, şunun bunun mallarını yemeye çalışıyor, yalan söylemeyi bırakmıyor. Kimsenin hakkını Yüce Allah kimseye yedirmez. Allahu Teala'nın yanında adil bir mahkeme var. Hepimiz ona döndürüleceğiz. Ve o zaman kafir ne diyecek? Ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Keşke ben hayvan olaydım da sonra Rabbim hesabımı böyle tez bir şekilde yapıp da bana toprak ol diyeydi. Yani kafirler burada ne kadar kendi hayatlarına düşkün ve kendi zevki sefalarına yerine getiriyor iseler, kıyamet gününde çok çirkef bir halde olup hayvan olmalarını temenni edecekler. Nebe suresinde bunu Rabbim bizlere bildiriyor. Sen de ey Müslüman, iman veraset ile olmaz, tatbik ve amel ile olur. Eğer imanı muhafaza etmezsen Allah korusun maazallah küfre ayağın kayar ve kafirlerden olursun. Sakın şeriatı reddetme. Oysa şeriatı reddeden bir insanın imanı gitmiştir. Çünkü Yüce Rabbim فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُونَكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Ey müminler, siz Allah ve Resulünü kendi aranızda hakem kılmadıkça iman etmiş olamazsınız. Rabbim bizlere bu mesajı veriyor. Şimdiden hatırlayalım, şimdiden akledelim. Orada pişmanlık fayda vermeyecektir. Allah razı olsun kardeşlerim.